Ormanın derinliklerinde, yıldızların aydınlattığı gecelerde binlerce ışık böceği uçar, gökyüzünü süslerdi. Ama bir tanesi farklıydı. Minik Lila. Onun ışığı bir türlü yanmazdı. Diğerleriyle birlikte uçamaz. Onların parıltısına katılamazdı. Lila her gece tek başına bir yaprağın ucuna çıkar, yıldızlara bakar ve sessizce dilek tutardı. Lütfen, ben de parlayayım. Bu dileklerini sadece tırtıl arkadaşı Mimo bilirdi. Mimo, ona hep sabretmesini söylerdi. Yazın en parlak gecesi gelmişti. Işık böcekleri şöleni. Her yıl düzenlenen bu gecede tüm ışık böcekleri gökyüzüne dans ederek süzülür. Ormanı ışığa boğardı. Ama Lila yine sadece izlemekle yetinmek zorundaydı. O gece beklenmedik bir şey olmuştu. Ormana karanlık bir gölge yayılmış. Işıklar birer birer sönmeye başlamıştı. Büyük baykuş, "Bu gece kara sisin gecesi. Her şeyi yutar," diye uyarı yapmıştı. Kargaşa sırasında Mimo, rüzgarla savrulmuştu. Lila onu son anda bir yapraktan düşerken görmüştü. Diğer ışık böcekleri kaçışırken, Lila korkusuna rağmen onun peşinden gitmişti. Sis içinde uçarken, Lila kalbindeki korkuyu yenmeye çalıştı. O an içinden gelen bir sıcaklıkla ışıldamaya başladı. İlk kez gerçekten parlıyordu. Ve bu ışık, sadece ormanı değil, umudu da aydınlatıyordu. Lila'nın ışığı karanlığı delmişti. Sis onu çevrelese de o yılmamış, ışığını büyütmüştü. Karanlık sisin içinden sesler gelmişti. Senin ışığın farklı. Meğer bu sis, korkuların ta kendisiymiş. Sonunda Lila, Mimo'yu ıslak bir taşın üzerinde bulmuştu. Işığıyla yolu aydınlattı. Mimo'yu sırtına aldı ve geri döndü. Sis yavaşça çözülmüş. Orman yeniden nefes almaya başlamıştı. O günden sonra Lila, ormanın en çok sevilen ışık böceği olmuştu. Ama en önemlisi, kendi içindeki ışığı bulmuştu. Işık, dışarıdan gelmez. İçinde parlayana kadar bekler, dermiş her gece, diğer küçük böceklere. Mimo zamanla kelebek olmuş. Lila da artık her gece ormanda yol gösterici ışık olmuştu. Ve gökyüzünde yeni bir yıldız doğmuş. Lila'nın cesareti ve kalbi kadar parlayan bir yıldız. Mimo zamanla kelebek olmuş. Lila da artık her gece ormanda yol gösterici ışık olmuştu. Ve gökyüzünde yeni bir yıldız doğmuş.
Lila'nın cesareti ve kalbi kadar parlayan bir yıldız. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.